Yorumumuza devam edelim, olur mu? Neler gördük, neler aldık, bunlar kaleme yansıyacak mı şiirleri Aydıncık, merak ediyoruz.
Evliyaların, erenlerin, ilme, bilme, dine değer verenlerin, ozanların, aşıkların, Karacaoğlanların yaşadığı güzel şehrin güzel insanları, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgiler yalanmış, sevdalar yalan, koynumda uyumuş bir hırsız yılan. İnsanda hiç vicdan olmaz mı ulan? Bu nasıl bir insan, bu nasıl bir kul? Benden uzak ol da şeytanından bul.
Sevgiler yalanmış, sevdalar yalan.
Sevgiler yalanmış, sevdalar yalan. Koynumda uyumuş bir hırsız yılan. Koynumda uyumuş bir hırsız yılan. İnsanda hiç vicdan olmaz mı ulan? İnsanda hiç vicdan olmaz mı ulan? Bu nasıl bir insan, bu nasıl bir kul? Benden uzak ol da şeytanından bul. Bu nasıl bir insan, bu nasıl bir kul? Benden uzak ol da şeytanından bul. Olunur da bu kadar da olunmaz. Bunun gibisi arasan bulunmaz. Bunun gibisini cennet de almaz. Bu nasıl bir insan, bu nasıl bir kul? Benden uzak ol da şeytanından bul.
Olunur da bu kadar da olunmaz. Olunur da bu kadar da olunmaz. Bunun gibi arasan da bulunmaz. Bunun gibi arasan da bulunmaz. Senin gibisini cennette almaz. Senin gibisini cennette almaz.
Bu nasıl bir insan, bu nasıl bir kul? Benden uzak ol da şeytanından bul.
Bu nasıl bir insan, bu nasıl bir kul?
Benden uzak ol da şeytanından bul. Adnan'ım, ahım yerde kalmasın. O da çeksin bir gün murat almasın. Düşsün bir zalime, görsün anlasın. Bu nasıl bir insan, bu nasıl bir kul? Benden uzak ol da şeytanından bul.
Adnan'ım ahım yerde kalmasın. Adnan'ım ahım yerde kalmasın. O da çeksin bir gün murat almasın. O da çeksin bir gün murat almasın. Düşsün bir zalime görsün anlasın. Düşsün bir zalime görsün anlasın. Bu nasıl bir insan, bu nasıl bir kul? Benden uzak ol da şeytanından bul. Bu nasıl bir insan, bu nasıl bir kul? Benden uzak ol da şeytanından bul.
Efendim ağzınıza sağlık. Neşet Bey eşlik etti. Bu güzel, eğlenceli şiir için teşekkür ediyoruz. Çocukların cıvıltısı maşallah. Maşallah efendim. Evet, Samsun'dan bir şair konuğumuz var. Bu arada tabii ki ozanımızla, Neşet İçöz'le, sanatçımızla tekrar buluşacağız. Samsun'dan şair konuğumuz Ahmet Seven mikrofona geliyor.